Hocam, 5. Veda'dan bahsedebilir misiniz?
Tabii 5. Veda. 5. Veda biraz daha detaylı. 5. Veda tarihi biraz daha yakın bir tarih. 5. Veda Tantra Vidya olarak tanınır. 5. Veda karanlık çağın vedası diyorlar. Aslında bu böyle ortaya toparlanan bir şeyi var, yani veda olarak toplanan bir belli tarihi var. 200 yıl Milad-ı Mesih'ten önce ta 400 yıl sonrasına kadar, yani bir olarak 600 yıllık bir tarihi var. 4. Vedadan sonra, bu 4 vedadan sonra 5. Veda olarak isimlendirilen Tantra Vidya geliyor. Ve bu sefer bu 5. Veda bütün o 4 vedayı da içeriye alıyor. Ayurveda kendisi baya geniş bir dal bilimi, tedavi olarak yani. Ama 5. Veda baya geniş bir. Keşke bazen diyorum, keşke benim ömrüm 150 yıl olsaydı. <laughs> Az geliyor gerçekten yani. 5. Veda bütün 4 vedayı bir araya alıyor. Ama bu sefer sadece şey değil yani, tedavi değil. Yani bunun içinde 112 tane teknik var yani. Köprü yapmak, yol yapmak, yıldızların bilimi, tıp sistemi, biyoritma, sana anlatayım, olağanüstü metafizik güçler, biyoritmadan sonra tut ve son iki tekniği genelde bunu da iyi bir şey yapmıyorlar yani. Tantra dediklerinde birçoğu tantrayı şey zannediyorlar, hani cinsel birleşik mi hocam, işte öyle seks terapi mi ne bileyim falan. Hayır. Tantra Vidya baya geniş bir bilim. Tantra Vidya ama nerede işe geliyor desek, yani nerede işimize yarıyor ya Ayurveda'da diyeceksek, bir noktadan sonra Ayurveda sisteminde şöyledir. Hani bir noktaya geliyorsun tedavi için artık matematiksel hesap kitapla bir şey geçiremezsin. Yani gelen seni analiz edip anlamak istiyor. Öyle tedaviyi kabul etmiyor. Orada Tantra Vidya devreye giriyor. Yani daha çok bilgi vermiyor Tantra. Tantra Vidya'da daha çok teknik dayanıklı ve Çok derin noktalara atış yapmak için Tantra Vidya teknikleri kullanıyor. Ki bu kendine ayrıca bir zaman istiyor. Biraz ileride onları inşallah konuşacağız. Tantra Vidya olağanüstü muhteşem bir bilgi ve daha güzel bir şeyleri şahit olacaksınız. Devam ederiz.